Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu UYGURLAR ve diğer Türk devletleri arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Ve başlıyoruz dersimize. UYGURLAR. UYGURLAR çok önemli bir devlet Türk tarihi için. Çünkü teşkilatlanmanın ve kültürleşme sürecinin önemli bir yapısını oluşturan devlet olarak karşımıza çıkmakta UYGURLAR. UYGURLAR ilk olarak hangi adla anılıyor? Dokuz Oğuz veya Bahşiler olarak da adlandırılmaktadır. Devletin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır arkadaşlar. Türklerde şehir kuran ilk hükümdar olarak da karşımıza kim çıkıyor arkadaşlar? Kutluk Bilge Kül Kağan. Lütfen bu ayrımı da unutmayalım. Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan aynı zamanda Türk tarihinde şehir kuran ilk Türk hükümdarıdır. Diğerleri genelde oba kurmuşlardır. Çünkü onların göçebe hayat tarzını benimsedikleri için sürekli yazlık veya kışlık olarak yer değiştirme şeklinde hareket ediyordular. İlk Türk şehri neresiymiş? Ordu Balık olarak da bilinen Karabalsagun arkadaşlar. İlk Türk şehri olarak karşımıza çıkıyor. İlk defa UYGURLAR Ötüken merkezli kuruluyor ama daha sonra çeşitli nedenlerden dolayı Ordu Balık'a yani Karabalsagun adlı şehre göç etmek zorunda kalınıyor ve oraya yerleşiyorlar. UYGURLAR yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Bunu lütfen unutmayalım. Gel ki bunu 6. sınıftan beri herkes biliyordur. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Yerleşik hayata geçmelerini etkisine sebep olacak olay nedir? Mani dinini benimsemiş olmaları. Peki Mani dinini nasıl benimsiyorlar? Arkadaşlar Bögü Kağan Çin'deki Tibet ayaklanmasını bastırıyor. Bu ayaklanma sırasında seferler düzenliyor. İşte bu sefer sırasında bir Loyang seferi var. Bu sefer sırasında Maniheizm anlatan rahiplerle tanışıyor ve Mani dinine yöneliyor ve devletin de dininin değiştirilmesinde etki oluyor. Bu seferin ismi hangisiymiş? Loyang seferi arkadaşlar. Maniheizm biliyorsunuz ki hayvansal ürünlerin yenmesini yasaklayan, bu da güçten düşmemize sebep olan bir olaydı. Savaşçılık özelliklerimizin kaybolmasına, duygusal bir yapıya dönmemize sebep olacağı için Türkler için çok da uygun bir dini anlayış değildi. UYGURLAR yine bu dönemde İslamiyet'in de UYGURLAR arasında yayılmaya başladığını söyleyebiliriz. Çünkü Talas Savaşı'nı gerçekleştirmeleri Uygurların aynı zamanda Müslümanlığa doğru da bir yöneliminin söz konusu olduğunu görebiliriz. Şimdi Mani dininin etkisiyle neler yaptılar? Bir kere tapınak yapacaklar. Çünkü bir ibadet merkezi olması lazım bir dini yapının. Bizim ama Göktürk inancına göre, Gök Tanrı inancına göre nasıldı? Yani herhangi bir yer ibadet merkezi olabilirdi. Sadece bir taş dikiyordular. Balbal adı verilen. Diğer böyle bir stupa adı verilen Uygurlardaki gibi bir bina şeklinde oluşan mimari bir eser söz konusu değildi. Bu da Uygurların yerleşik hayata geçmesinde etki eden nedenlerin başında geliyor Maniheizm dini. Şimdi gelelim Bagatarkan döneminde önemli olaylar gerçekleşti. Bunlar mesela nedir ki? İyi davranılmadığı için halka Bagatarkan döneminde Uygurlarda gerçekleşen halk isyan etmeye başladı. Bu da Uygurlar için önemli kayıpların yaşanmasına sebep oldu. Zayıflamasına, Kırgızların etkisi altına girmesine sebep olacak ve daha sonra işte kısım kısım bölünmelere neden olacak. Kim zamanında? Bagatarkan zamanındaki o baskıcı yönetim anlayışından dolayı işte Kansu Uygurları, Sarı Uygurlar, Doğu Türkistan gibi bölgelere göç edecekler ve Turfan Uygurları devletini kuracaklar. Önemli olan neydi? Bagatarkan zamanında UYGURLAR parçalanma sürecine girmişlerdir. Maniheizmi kim zamanında kabul ediyor, yani tanışıyorlar? Bögü Kağan zamanında hangi sefer? Loyang Seferi. Şimdi gelelim. UYGURLAR için matbaa çok önemliydi. Çünkü Çin'in etkisiyle kalmalarından dolayı Maniheizmi benimsediler. Maniheizmin kendilerine ait önemli kitapları olan Altun Yaruk ve Sekiz Yükmek adlı eserleri çevirmeleri lazımdı ve halka tanıtmaları lazımdı. Bunun için de ne gerekiyor? Tabii ki bir kağıt lazım, bir de matbaa lazım. Bunun için pamuktan kağıt yapıyorlar ve matbaayı Çinlilerden alıyorlar. Bu da Türk tarihinde kültürel anlamda birikimin artmasına ve yazının iyice halk tarafından benimsenmesine sebep oluyor. Türk tarihindeki ilk mimari eserler yine UYGURLAR tarafından verilmişti. Tabii mimari eser derken arkadaşlar yani kalıcı anlamda ibadet merkezi olarak düşünebilirsiniz ya da devlet yönetim yeri gibi düşünebilirsiniz. Ama mimari eser dediğim şey mesela Göktürk kitabeleri de bir mimari eserdir. Çünkü onlar da birer kitabe. UYGURLAR'ı en parlak dönemini yaşatan kişi ise Moyen Çur'dur arkadaşlar. Bu da çıkma ihtimali yüksek önemli bilgilerin başında yer alıyor. Bir diğer slayta geçelim. Şimdi UYGURLAR kanallar açarak modern tarım yapmışlardır. Neyin etkisiyle? Tabii ki yerleşik hayata geçmenin etkisiyle. Cengiz Han'ın egemenliğine girmelerine rağmen medeniyette geliştiklerinden dolayı Moğolları Devlet yönetimi ve teşkilatlanma bakımından işte bilimsel anlamda, sanatsal anlamda, alfabe anlamında etkilediler. Bu da Uygurların önemli Türk teşkilatlanmasının yapısını oluşturduğunun bir göstergesidir. Çünkü 9 Oğuzlar da, yani UYGURLAR zaten 9 Oğuzlardı. İşte Oğuzlar da bunlardan öğreniyor. Yani bizim Türk topluluklarının birçoğu Uygurların bilimsel birikimi üzerine hareket etmeye başlamıştır. Kağıt ve matbaayı kullandılar dedik. Vakıfların ilk örnekleri görülür. Bakın vakıfların ilk örnekleri kimde görülüyor? Uygurlarda. Türeyiş ve Göç Destanı yine Uygurlara ait önemli destansı hikayelerdir. Moğolların Türkleşmesinde önemli bir rol oynadılar. Özbek ve Çağatay Türklerinin özellikle Çav adı verilen kağıt parayı kullandılar. Buna çek de deniliyor arkadaşlar bir diğer isimle. Daha sonraki ilerleyen derslerimizde kültür ve medeniyet konusunda bunlara değineceğim için sadece burada bir bilgi olarak veriyorum. Çav adı verilen kağıt parayı kullanan Uygurlardır. UYGURLAR siyasi başarılarından dolayı böyle çok fazla anılmazlar ama kültürel ve medeni anlamdaki başarılarından dolayı tanınırlar. Kırgızlar 840 yılında Uygur Devleti'ni yıktılar. Dağılan Uygur toplulukları güneye doğru hareket ederek neyi kurdular? Yeni Uygur Devletlerini kurdular. Bu devletler Kansu Uygur Devleti ve Turfan Uygurları olarak karşımıza çıkıyordu. Doğu Türkistan'da kurulan Turfan Uygurları arkadaşlar, yani diğer bir ismiyle Sarı Uygurlardır. Kansu Uygurları arkadaşlar sarı oluyor. Sarı Uygurlar. Doğu Türkistan'da kurulan Turfan Uygurları ise Kara Uygurlar olarak ya da isim renk olarak bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Turfan Uygurları olarak anılıyor. Yani bugünkü Çin'deki bulunan hangisiymiş? Turfan Uygurlarıdır arkadaşlar. Şimdi Eratna Beyliği'nin kuruculuğu kökeninin de Uygurlar olduğu sanılmaktadır. Yani Anadolu'ya da göç ettiklerine dair bazı izlenimler var ama yani bu sorulabilir mi, sorulmaz mı bunu çok yani bilemiyorum ama şunu bilmeniz önemli. Bugünkü Doğu Türkistan'da bulunan Turfan Uygurları'dır. Mani ve Buda dinine ait tapınaklar yapmışlardır ve bu alanda Hint, İran sanatında etkilemeyi başlamışlardır. Genelde hangi ünvanları kullanıyorlar? Ay Tengri ünvanı yahut da Ay Tengri'de kut bulmuş, işte Kutluk Bilge Kül Kağan gibi böyle hangi dinin etkisiyle? Maniheizmin etkisiyle ve Buda dininin etkisiyle. Gelelim Hazarlara. Hazarlar ÖSYM tarafından öğretmenlik alan bilgisi sınavlarında çok sevilen bir devlet ve çokça soru geliyor bu devletle ilgili. Şimdi gelelim bu devletin önemli özelliklerini. İlk defa Museviliği benimseyen Türk devletidir. Yani tek tanrı inancını benimseyen bir devlet. Yani Diğer Türk devletleri de gerçi tek tanrı inancını benimsemiştiler ama bu biraz daha böyle ilahi kökenli bir devleti, dini inancı benimsiyorlar. Hangi mezhebini belirliyorlar? Yahudiliğin Karay mezhebini benimsiyorlar. İran merkezli kurulan Sasani Devleti'nin İslam Devleti tarafından yıkılmasıyla Hazreti Osman döneminde Müslümanlarla hangi savaş yapılıyor? Belencer Savaşı'nı yapmışlardır ve İslam Devleti'ni yenerek İslamiyet'in Kafkasya'da yayılışını engelleyen devlet olarak karşımıza çıkıyorlar. Bir diğeri kimdi? Türgişlerdi. Onlardan da bahsedeceğim. Birinci Velid ve Harun Reşit döneminde de yine Araplara karşı İslam ordularına karşı mücadele etmişlerdir ve Kafkasya'nın, Hazar Denizi kıyısının ve Batı Türkistan'ın İslamiyet'in yayılmasını geciktirmişlerdir. Önemli bir özelliktir. Yine bazı olaylardan dolayı kendilerinde İslamiyet haricindeki diğer dinleri saygı dini olarak görüyorlar. Mesela barışçı bir politika izliyorlar. Hristiyanlığa, Yahudiliğe, işte kök tanrı inancına gibi, Maniheizme gibi bunlara saygı duyuyorlar. Bunlardan dolayı ne isim alınıyor? Bu çağa Pax Hazar çağı olarak adlandırılıyor. Cami, sinagog, kilise gibi farklı ibadet merkezleri bulunuyor. Mesela çok fazla cami yok ama nasıl diyelim size? İslamiyet'in son, yani devletin yıkılış yıllarına doğru camiler çok daha etkin plana çıkıyor. Araplarla çok mücadele ediyorlar bu yüzden dolayı. Yani Araplara karşı, İslamiyet'e karşı farklı bir bakış açısına sahipler. Bunu söyleyebiliriz. Mahkemelerde her dinin temsilcisinin olması, herkesin kendi dinine göre yargılanması esasının olduğunun bir göstergesidir. Yani kişisel ve dinsel haklara da saygı gösterildiğinin bir göstergesidir. Şimdi Avarlar ve Sasanilerin İstanbul'u kuşatması üzerine Bizans'a yardım eden Türk devleti Hazarlardır ve bu yardım sonucunda Heraklios Hazarlardan yardım istiyor ve 4. Leo Çiçek Hatun'dan doğan, yani Hazar hükümdarının kızından doğan bir Türk Bizans İmparatoru olarak varsayılıyor. 4. Leo. Önemli bir özellikti. Belki biraz dedikodu gibi bir bilgi ama yine de bilmekte fayda var. Peçeneklerin saldırısıyla zayıflayan devleti Ruslar yıkmışlardır. Hazarlar bizim için önemli özelliği Yahudiliği benimsemesi, Pax Hazar çağını yaşaması, yani Hazar barışçı bir devlet anlayışı gütmeleri ve inanç özgürlüğü tanımaları halkına karşı. Bir diğeri şu Avarlarla Sasanilerin İstanbul'u kuşatması sonucunda Bizans'a yardım ettiklerini bilelim ve hangi Bizans hükümdarı yardım istiyor? Heraklios arkadaşlar önemlidir. Geçelim bir sonraki devletimize. Yine Kuzey Kafkasya'nın ve Batı Türkistan'ın Müslümanlara karşı korunmasına, yani Araplara karşı korunmasında mücadele eden devletlerden biri olan Türgişlerdir. Nerede kurulmuştur? Balasagun'da kurulmuştur. Kurucusu Baga Tarkan'dır. Kendi adına para bastıran ilk hükümdar olarak da bilinir. Emevilerle mücadele etmişlerdir. Bu kendilerinde ırkçı ve milliyetçi bir tutum sergilediklerinin bir göstergesidir arkadaşlar. Çünkü Türk yapısını korumak istiyorlar. Yani kök tanrı inancını ve kendi inanç geleneklerini, bulunan halkın değerlerini başka bir topluluğa karşı savunmuşlardır. Bu da ırkçı ve milliyetçi bir tavır sergilediklerinin göstergesidir. En milliyetçi olan devlet Köktürklerden sonra Türgişlerdir arkadaşlar. Yine isminde de Türk ifadesi geçer. Haristan Savaşı ile Emeviler arasında gerçekleştirdiler bu savaşı. Bu savaşta Sulu Kağan başarılı bir mücadele göstererek önemli bir galibiyet elde etmiş oldu. Araplar bunun üzerine ne diye andılar Sulu Kağan'ı? Ebu Müzahim olarak adlandırdılar. Lütfen bu ayrıma da dikkat. Ebu Müzahim olarak diye adlandırılan Türgiş hükümdarı Sulu Kağan'dır. Unutmayalım. Bolsu Savaşı sonrası Kutluk Devleti'ne tabi olmuşlardır. Yani ikinci Köktürklere böylelikle tarih sahnesinden silinmişlerdir. Gelelim bir diğer devletimize, Avarlar. Yani birinci Köktürklerin Kutluk Devleti'nin yıkmış olduğu devlete Juan Juan olarak da geçer. Yine Arap kaynaklarında Apar olarak ya da Türk kaynaklarında Apar olarak da bilinir. Avrupa'da ve Asya'da devlet kuran önemli Türk devletlerinden birisiydi. Asya Hunlar ve Avrupa Hunları. Yani Hunlarla Avarlar iki tarafta da böyle devlet kurmuş bir yapıya sahiptiler. En parlak dönemini Bayan Han döneminde gerçekleştirmiştir. Göç etmek zorlayan Köktürklerdir. Bunları batıya doğru gitmelerini sağlayan. Çünkü Bumin Kağan ne yapmıştı? İsyan ederek bunlara karşı bir mücadele gerçekleştirmişti ve mücadeleyi kazanamadıkları için batıya doğru göç etmek zorunda kalmışlardı. İstanbul'u tarihte iki kez kuşatan ilk Türk devleti olarak karşımıza çıkıyor. İşte İstanbul'u kuşatmaları sırasında Bizans arasında çıkan Fokos isyanı sebebiyle Bizans Avarlarla barış yapmak zorunda kalıyorlar ve Bizans Avarlara vergi vermek zorunda, yani tabi bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Avrupa'yı ve Slav topluluklarını etkilemişlerdir. İşte üzengi, pantolon gibi, Türk kültüründeki savaş aletleri gibi, atın iyi kullanılması gibi alanlarda etkilemişlerdir. Ve en önemli özelliği Franklar tarafından yıkılmış bir Türk topluluğudur, Türk devletidir. Unutmayalım. Gelelim Bulgarlara. Avrupa'da kurulmuş yine Türk devletlerinin başında yer alıyor. Kelime manası olarak karışık anlamında kullanılmıştır. Bir diğeri de karışık değil de böyle nasıl diyeyim, yoldan sapan anlamında kullanılan kimlerdi? Sabarlardı ve Hazarlardı. Kelime manası olarak da karışık anlamında kullanılan Bulgarlar. Yoldan sapanlar, Sabarlar ve Hazarlar.
Karışık anlamında kullanılan Bulgarlar. Bunu unutmayalım. Bunlar çıkabilir. Kurucusu kimdir? Kubrat'tır. Yine Kubrat'ın hükümdarlığı döneminde ikiye ayrılıyor. Yani Kubrat'ın ölümünden sonra ikiye ayrılıyorlar. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları olmak üzere. Tuna Bulgarların kurucusu Asparuh'tur. Asparuh önemli bir isimdir. Edirne'yi ve İstanbul'u kuşatmışlardır ve Boris Han zamanında Hristiyanlığı kabul etmiştir. İtil Bulgarları ise Almışhan döneminde Müslümanlığı kabul eden ilk hükümdardır ve Avrupa'da yani İslamiyet'i kabul eden ilk devlet artık İtil Bulgarlarıdır. Ama Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisidir? Tabii ki arkadaşlar Karahanlılardır. İslamiyet'i kabul etmesinden sonra Almışhan'a hangi ünvan verildi? Lütfen bunu çok iyi bilin. Çünkü bu ünvanlar soruldu. Satuk Buğrahan'ın ünvanı sorulmuştu. Emir Cafer Abdullah adını almıştır arkadaşlar. El-Muktedi Billah ise elçi gönderen kişidir. İbn Faldan Seyahatnamesinde İtil Bulgarlar hakkında detaylı bilgiler vermiştir. Burada bu devleti de geçebiliriz. Şimdi gelelim Macarlara. Macarlar Türk tarihinde Osmanlı ile de mücadele etmiştir ve ondan eskiki Türk boylarıyla da mücadele etmiştir. Arpad tarafından kurulmuştur. Hristiyanlığın Katolik mezhebini benimseyen tek Türk devletidir arkadaşlar. Mohaç Savaşı ile Osmanlı'ya bağlanmışlardır ve halen daha günümüzde de kendilerini devam ettiriyorlar ve dünyada ilk Türkoloji Enstitüsü'nü kurmuş olan devlet olarak karşımıza çıkıyor. İşte Orhun kitabelerinin okunmasını sağlayan devlet Macarlardır. Germenlerin Slavlarla birleşmesini engellemişlerdir. Balkanların Slavların istilasından korumuşlardır. Bu şeyde de çıkabilir. Birinci Dünya Savaşı sırasındaki Rusların Panslavist politikasına karşı oluşturulan ittifakı karşı yer alan devletlerin başında Macarlar geliyor arkadaşlar. Unutmayalım. Gelelim bir başka önemli boy ve devlete. Kumanlar, diğer adıyla Kıpçaklar. Karadeniz'in kuzeyinde Rus prenslikleri ile savaşarak Rusların Karadeniz'e inmelerini engellemişlerdir. Rusların hangi destanına konu oluyorlar? Igor destanına konu olmuşlardır. Kumanlar Oğuzlarla mücadele etmişlerdir. Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerinde anlatılmaktadır. Kuman Kıpçak anlamı sarışın, mavi gözlü ve uzun boylu anlamına gelmektedir. Codex Cumanicus adlı eserleriyle Türk kültürüne ait sözleri, kelimeleri bir araya getirmişlerdir. Yine bu Codex Cumanicus sanırsam Zamanında Uzun Hasan döneminde Türkçe sözcük olarak biraz daha nasıl diyeyim çevrili, pardon Dede Korkut hikayeleri Uzun Hasan döneminde yazıya aktarılıyordu. Unutmayın arkadaşlar. Codex Cumanicus ise şu anda Rusya'da bir müzede sergileniyor. Altınordu Moğolların yani bugünkü Doğu Kafkasya'nın Türkleşmesini sağlayan devlet olarak karşımıza çıkıyor. Kumanlar Peçeneklerle birlikte. Memlük ve Bizans Delhi Sultanlığı'nda katkıda bulunmuşlardır. Bunlar nedir? Ücretli asker olarak bulunmuşlardır. Yine Memlük Devleti'nin kurucu unsurlarından birisidir Kumanlar. Peçeneklere gelelim. Peçenekler ise Ruslarla mücadele ederek Rusların güneye inmelerini önlemişlerdir. Bu böyle bu şekilde tarih öğretmenliğinde çıkmış bir soruydu. Ruslara karşı mücadele ederek Kuzey Kafkasya'da onların güneye inmesini engelleyen Türk devleti ya da Türk boyu hangisidir diye sordular. Peçeneklerdi cevabı. Bu da sosyal bilgilerde çıkma ihtimali yüksek. Bizans bünyesindeki paralı askerlik yapmışlardır. Selçuklu Bizans arasında yapılan Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştiren grupların arasında yer alır. Selçuklu Devleti savaşı kazanmasında Peçeneklerin yer değiştirmesi etkili olmuştur. Peçeneklerin varlığına Kıpçak Türkleri son vermiştir arkadaşlar. Daha sonra Lebuinum Savaşı'yla Bizans ve Kıpçaklar bir tarafta, Peçenekler bir taraftadır. Bu iki devlet Peçeneklere son vermiştir. Hangi savaşla? Lebuinum Savaşı'yla son vermiştir. Turak zamanında da Hristiyanlığı kabul etmişlerdir ve Edirne'yi de Selcan Han zamanında kuşatmışlardır. Ama Türk devletleri arasında hiçbir zaman devlet kuramayan tek topluluk olarak karşımıza çıkıyor Peçenekler. Hiçbir zaman bir devlet kuramamışlardır. Gelelim bir diğer devletimize. Oğuzlar önemli bir devlet teşkilatlanması bakımından ve çok aşırı derecede bir nüfus fazlalığına sahip olmasından dolayı Türk tarihinde önemli yere sahiptir. Mesela Büyük Selçuklu'nun kurulmasında, Osmanlı'nın kurulmasında değil mi? Bunlara etki etmişlerdir. Yine 9 Oğuz Devleti'nin kurulmasına, yani Uygurların kurulmasında etki etmiştir. Yine kendilerine ait 9 Oğuz Devleti'ni kurmalarında Oğuz kelimesi bakımından ne anlamına geliyordu? Boy, kabile anlamına gelmektedir. İslamiyet'i benimsemiştir. Önemli bir ayrım noktasıdır Oğuzlar. İslamiyet'i benimsedikten sonra ne ünvanını almıştır? Türkmen ünvanını almışlardır. Oğuz Yabgu adlı devleti kurmuşlardır. Bu da ayırt edici bir bilgi. Uzlar olarak da bilinir. Oğuzlar, Uz, gibi isimlerle anılmakta. En kalabalık Türk boyu olduğunu bilelim ve Malazgirt Savaşı'nda Selçuklulara bağlanmıştır diyelim. Çünkü yer değiştiren peçeneklerle birlikte Oğuzlardı. Bir başka devletimize geçmeden, zaten çok fazla devletimiz yok. Böyle baktığımız zaman Başkurtlar var, Karluklar var, Akunlar var, Sabarlar var, Tabgaçlar var ama bunlarda böyle şey yok. Mesela Tabgaçlar ilk defa toprak reformu yapan devlet olarak karşımıza çıkıyor. Sabarlar yoldan sapan anlamında olan bir devlet. Kürt yolunu kullanan ve en önemli kağanı Balakan olan bir devlet Sabarlar. Buraya almadım ama çok da böyle soru çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünmüyorum. Anadolu'ya sefer düzenleyen ikinci devlet olduğunu bilelim. Bu önemlidir. Akunlar ise Şahkavas zamanında Mazdek isyanının bastırılmasında yardımcı olmuşlardır. Tabgaçlar Budizmi benimseyen ilk Türk devleti olarak karşımıza çıkıyor. Kırgızlar ise Moğol egemenliğinde yaşayan ilk Türk kavmidir. Daha sonra ilk Müslüman Karluklar olacak. Müslüman kavmi olan Moğolların egemenliğini tanıyan Yenisey yazıtlarını dikmişlerdir Kırgızlar. Kırgızların ilk devletinin ismi Hakas diye adlandırılır ve Manas Destanı Kırgızlara aittir. Dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.